Merhaba arkadaşlar. Buket'le Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir açılımla karşınızdayım. Şöyle ters varsa bir şeylerde verdiğiniz emeklerin bedellerinin ödendikten sonra bolluğunu görüyorsunuz diyebilirim açıkçası. Bu konuyla ilgili bir tartışma içerisindesiniz. Verdiğiniz emekler var. Bunun karşılığını görmek istiyorsunuz. Ama belli ki bu bir yere kadar sizi zorlar pozisyona geçmiş. Günün enerjisi ile ilgili böyle bir açılım yapacağım. Önce genel açılım, sonra çift açılımı. Önce e, hayatınızın geneline dair, sonrasında da ilişkinize dair. Aklınızdaki kişi ya da zaten iletişimde olduğunuz, belki de ortağınıza niyetleneceksinizdir, bilemiyorum. Şimdi öncelikle bugün sen nasılsına baksak vallahi seviliyor olduğunuz ya da sevdiğiniz bir süreçtesiniz. Kimi seviyorsunuz? Kim sizi seviyor? Burada cevaplar tamamen sizde. Hani aşk e, hayatınızda olabilir ya da aile içerisinde sevgi e, duygularını da çok barındırıyor olabilirsiniz ama keyfinizin bu anlamda yerinde olduğunu söyleyebilirim. Para konusuyla alakalı akıllı adımlar atıp geleceği düşünerek ya plan yapıyorsunuz. Geleceği düşünerek ya plan yapıyorsunuz. Ya da gerçekten e, burada bir büyükten destek bekliyorsunuz. Bir olgun kişinin, olgun insandan alacağınız destek belki de sizi burada e, önünüzü görmenizi sağlıyor. Yani burada bu büyük insandan destek almayı bekliyor musun acaba dedirttirdi açıkçası bana. Şimdi kardeşler peki, kardeşlerle alakalı iki kardeş misiniz? Kardeşler arasında bir ayrışma olduğunu ve bir ayrımcılık yapıldığını düşünüyorsunuz. Şöyle düşünmek lazım. Valla bu her koşulda şu demek sevgili arkadaşım. Yaşadığım parasal konularla alakalı aile bireyleri, kardeşlerimle maalesef ki aramızda bazı hak etmediğimi düşündüğüm ya da zaten haksızlığa uğradığım para konuları gündemde. Hoş, sadece para konusu mu diye bakmak lazım. Şöyle de düşünebilir miyiz desem bana. Ee, acaba burada belki de bir kardeşinin para sorunu olduğu için ona yapamadığın yardımdan sebep bir acabaların mı var mı demek lazım dedirttirir mi? Vallahi dedirttirir açıkçası.
Bunu da söyleyebilirim sizlere. Şimdi peki siz kardeşlerinizle bunları yaşıyor iken neler başka varmış? Sen bu konuda aileden usta olansın bak, tam da tahmin ettiğim gibi. Acaba sen burada şey mi yapıyorsun diyor. Yani aileden özellikle e, usta olan sensin, sen toparlarsın, sen derlersin. İki arada derede kalınan konuları ancak sen kapatabilirsin. Burada başarılı olabilecek tek bir kişi tanıyorum. O da sensin demiş burası size. O yüzden diyorum belki de şeyle alakalıdır diye. Hani kardeşinizin paraya ihtiyacı vardır da siz de ona istinaden e, yardım etmeye çabalıyor olabilirsiniz. Ama e, der ki iş, iş sende der yani, top sende der. Anlatabildim mi? Dilerim en iyi, en kolay şekilde e, kardeşlerinizle maddi anlamda anlaşamamazlıksa bile bunun adı e, en temiz haliyle kolaylıkla atlatabilirsiniz diliyorum sizin adınıza. Şimdi <coughs> bak buna çocuk diyebilirim ama aşk da diyebilirim. Kendi kişisel yeteneklerin de olabilir neticede bu. Hani senin özellikle çok uğraştığını bildiğin bazı durumlarla alakalı, çok uğraş verdiğin konularla alakalı sona gelmişsin artık. Yani işi hayatı olarak değerlendirirsen diyeceğiz ki evet senin elinde bir yetenek var. Bu yeteneği kullandığın için sıkıntılı günler atlatmışsın ama artık geride kalmış. Bak gözün aydın, güneşte doğuyor müjdesini de vermiş sana. Çocuklarla alakalı çok emek verdiklerini bildiğin bir konuyla ilgili bir dönüş alabilirsin burada. Yani sınavları iyi geçer, e, emek verdiği konularda sonuç sizin için mutlu edici olur gibi de düşünmek lazım. Haricinde ne olurdu desem bana, valla derim ki e, çok emek verdiğin kesin ama günün sonunda o emeklerin karşılığı da artık alınıyor yani. Hani içinde rahat olsun be de diyebiliriz yani sizin adınıza, yaptığınız uğraşlar adına her koşulda e, bu şekilde evet çok şükür içim rahatladı vallahi dersin diyebilirim sana. Şimdi çalıştığın ortamda her koşulda aslında mücadele ama biraz akıllı insanlar var çevrende. Çalıştığın ortamda biraz uyanık olmak zorundasın, biraz temkinli olmak zorundasın. Hani burada yapabileceğin şey şu: ne kadar çok e, kendini koruyabiliyor ve kendini şey altına alabiliyorsan, ne diyelim, Başarılı olursun. Ne kadar fazla e, dikkat, o kadar çok başarı. Biraz mücadeleye devam edeceğin bir süreç. Evlilik bir kadın desteği, bir kadın yüzünden, bir kadın vesilesiyle ya da kadın erkek ilişkisinde sözlü de olabilirsin, evli de olabilirsin, nişanlısındır belki. Ben sonuçta senin hayatını tam olarak biliyorum ve şahsına bakıyorum dediğim bir açılım değil bu. Şunu diyor burası. Diyor ki senin yapacağın, yaptığın tüm işlerle bağlantılı olarak bilesin ki sevgili arkadaşım, ee, desteği de veren kadın ya da kadının da sayesinde hallettiğin bir durum içerisindesin. Bu da seni zaten e, şey kılıyor, güçlü kılıyor. Oh be diyorsun. E, Aslında halledeceğin şeylerin tamamı rahatlayarak çözebileceğin, kadının aklı desteğiyle e, çözülecek bir süreçte olduğunu söylemek çok mümkün. Onu söyleyebilirim. Pekala, şu an aileden bir kadın var yine bak. Geniş ailenle alakalı olarak da aile bağlarından bir konunun senin için çok destekleyici olduğunu söylemiş. Şöyle demek istiyor. E, annen iş çözüyor burada da diyor. Senin diyor annen sayesinde siz bu kardeşlerle olan senin arada kaldığın iki taraf için hayırlı olacak olanı seçtiğin ve bunun senin görevinmiş gibi kalan e, konularla alakalı bir kadına da başvur istersen demiş. Peki şu an çalıştığın ortamla alakalı arkanda bırakıp gitmek istiyorsun. Çünkü verdiğin emekle alakalı işte orada kadına destek e, alman lazım. Bir kadınla görüşmen gerekiyor ki sen doğru mu hamlede bulunacaksın yoksa kalman mı hayrına olur? Edindiklerin hafife alınacak şeyler değil çalıştığın iş yeriyle alakalı. Ha diyorsun ki sen çok yoruluyorum ama evet. Yani fazlaca emek verdiğim, çok fazlaca da yorulduğum, artık yeter dediğim noktalara doğru geldim. Kupa şövalyesi demek. Daha öncesinde verdiğim tüm duygusal sorunları geride bırakmak istiyorum ve artık ben bocalamak istemiyorum ya. Bir dinginlik, bir sakinlik, bir yeter artık sıradan haberler, sıradan şeyler, sıradan sorunlar, sıradan e, gün, rutin bir süreç istiyorum. Çok action'lı geçti günlerim, yorgunum. Peki mücadele edecek gücü mü kendinde bulamıyorsun? Mücadele edemezsem diye kendinden kaygılandığın çıkmış çünkü. Ha burada bu sonuç şu demek. Ee, ne olursa olsun bu mücadeleyi de asla bırakmayacağın anlamına da geliyor bu arada. Ne kadar çok e, yapamazsam deyip hmm, ne kadar fazla kendini yok ya ben çözemeyeceğim galiba diyerek e, kendince kendini zorlasan da bilesin ki burada her şey aslında olması gerektiği gibi de olacak. Sen sadece diyorsun ki yapamazsam, sen diyorsun ki ya çözemezsem. Olur mu canım diyor resmen burası.
Olur mu canım? Hallederiz, yaparız, çözeriz. Çözeceksin hakikaten, başaracaksın ama sen kendine güvenmelisin ve bunun için cesaretini toplayıp harekete geçmen lazım artık ki ondan sonra artık olacak mı olmayacak mı diye tereddütte kalasın. Sen hem hareket etmiyorsun, yerinde sayıyorsun, hem de diyorsun ki acaba yaparsam olmazsa, yapmadan göremeyeceğim bir şey ama bu. Bu cesaret sende var aslında, o yüzden artık önüne atılman, artık önünü görmen lazım demiş. Burası bize. Peki. Şimdi şunu söylemeden geçemeyeceğim. Çift açılım olarak niyetlendim. İster sevgiline, ister eşine, istersen de aklındaki kişiye niyetlen. Şöyle bir bakalım. Bir haber bekliyorsun sen. Diyorsun ki önce adım ondan gelsin. Önce adım o atsın. Önce şu, onu bu söylesin. Önce şu öyle bir davransın, ondan sonra buna bakarız falan gibi bir şey var orada. Yani o yüzden derim ki bir haber beklentisindesin ve bu haber beklentisinin de karşıdan gelmesini bekliyorsun. O ne yapıyor? O da dua eder herhalde. Hayırlı olanının duasında. Yani aslında kadersel anlamda koruyucu kartlarındandır ki keza e, burası. Diyor ki aslında ben bu insanla olabilmeyi çok istedim. Olabilmek için de çok çabaladım. Bir yerde ben artık bunların sonlandırmak da isteyen durumdayım. Ee, ben burada bu işi kesinlikle ve kesinlikle toparladıktan sonra artık önümü açabilir, bakabilir, önümü görebilir durumdayım. Ama doğru zamanı bekliyorum demiş. Yani aslında karşı taraf seninle ilgili olaylarında sadece ve sadece doğru zamanı beklemek niyetinde, e, bilgin olsun diyebilirim. Sen diyorsun ki bu iş olacak ise sadece ve sadece onun gelip bana teklif etmesi lazım. Sadece ve sadece o gelip bu adımı atmak zorunda. Başkası da çok mümkün değil senin için. Yani aslında burada biraz da şu var. Sen o kadar fazla e, hep emeği maalesef kendin vermiş ve kendinle e, mücadele etmiş durumdasın ki ister istemez şey halindesin. Ben bunu nasıl toparlarım peki? Yani sen bir kere bunları asla toparlayabilir durumda olduğunu hiçbir zaman unutma. Çünkü şey diyor yani, e, sende bunu yapabilecek zaten potansiyel var. O dengeli davranmaya çabalıyor. Dengeli de davranır, ben size söyleyeyim. Ne kadar fazla olursa olsun bu dengesiz halleri, siz onun hareket edeceğinden eminsiniz. O hala teklif, o etmezse bir gıdım atmam demişsiniz resmen. O da güçlü olduğunu size göstermeye çalışacak.
Aslında sizdeki durum şu. O adım atmalı, o bana gelmeli, o bana geldiğini göstermeli. O, o, o yani. Siz bu konuda kararlısınız hatta. O taraftan bir destek ve bir hamle bekliyorsunuz. Ne olacakmış geleceğiniz? Siz kendi aranızda halledemeyecek iseniz eğer biliniz ki dışarıdaki müdahale sizi yıkar. Yani sizin öncelikle dışarıdaki kişilerin yorumlarına ve ne diyelim ona, e, bunu şey yapmalısın. Dışarıdan gelen insanları duymamalısın. Dışarıdaki insanların söylemleri seni hiçbir şekilde ne yormalı ne de sen zaten buna kulak kabartmalısın aslında. Yani burada sorun sevgili arkadaşım şey olur yani bariz. Boşu boşuna, inan ki boşu boşuna verdiğin çaba, verdiğin emekle e, kalırsın. Diğerlerini duyduğun, her duyduğun hem de. Hem de her duyduğun yani. O yüzden şunu yapmanı şiddetle öneriyorum yani özetle. Sen sonuç itibariyle burada kendi yaşadığını kendin bilen birisin tabii ki de. Ama sonuç itibariyle sen veriyorsun da bu mücadeleyi. Yani hem kendi yaşadığını elbette ki kendin biliyorsun ama verdiğin emeğin de seni ne kadar yorduğunun bilincinde olan da sensin. Akıllı davranman bence, bu yüzden de sakin kalman. Yani çok fazla şey yapmanı önermem. Ee, milleti dinlemeni önermem, yoksa yıkılır diyor bak. Millet eşittir. Zaten senin yuvanla alakalı sıkıntıları sağlayan ya da bunları devam ettirecek kişiler yani. Sen ne kadar mücadele verirsen ver, burada yapman gereken şeyi asla unutma. Milleti duyma. Milleti dinleme. Millet değil senin muhataplığın sevgili arkadaşım. Millet de değil yani, bunu sen de bilmelisin. Yoksa yıkılır. Karşı taraf güçlü. İzin ver sana kendini ispatlasın. Söyleyebileceklerim böyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her yeni bir gün yeni bir açılımla karşınızdayım. O yüzden bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.